Mustafa Hocam'a sormak istiyorum. Hocam, adalet nedir? Adaletin sağı solu, farklı renkleri var mıdır? Yani adaletin kıstasları var mıdır? Ve ikinci sorum, toplumsal adalet olgusu nasıl ve ne zaman oluştu?
Yani adalet kelimesi herkesin ağzında sakız olarak dolaşır. Adalet nedir diye sorduğunuzda insanların durduğunu görürsünüz. Yani belki de çok şey değiller, yani haksız değil insanlar. Yani adaletin gerçekten herkes için evrensel bir tanımı ya da kriteri var mıdır? Bunu bu soru şey olduğu için, yani zor bir soru olduğu için insanların tabii ki adalet şudur diye insan direkt önünüze bir tanım koyması ya da bir şekil koymasını bekleyemeyiz. Ama ben adaletle ilgili temel sorunun şu olduğunu düşünüyorum. İnsanlar adaleti bir ilkeye bağlı olmaktan çok durumlara bağlı değerlendirmelerden şey yapıyor, yola çıkarak adalet talebi ya da adalet uygulamasını geliştirmeye çalışıyorlar. Ben mesela bir geçmişteki bir durumu alıp işte adil olan odur diye şey yaparsanız siz adaleti dondurmuş olursunuz. Ben böyle değil de bir durumdan, bir kişiden hareketle, bir metinden hareketle adalet tesisi ve tanımı uygulaması geliştirmek yerine ilkesel bir adalet tanımı olması gerektiğini düşünüyorum. Yani bir adalet maksima reguleniz olması lazım. Yani bir kriteriniz olması lazım. Çünkü siz adalet talep ederken nihayetinde şunu söylüyorsunuz. Ben olan durumdan memnun değilim ya da geçmişte bahsediyorsanız olan durum adil değildi ama olması gereken durum vardı, o olmadı ya da olması gereken durum var, o olmuyor şeklinde bir şey, bir olan ve olması gereken durum karşılaştırması yapıyorsunuz. Ne demek bu? Mevcut olan nedir? İster insan insan ilişkisinde, ister insan evren çevre ilişkisinde, ister insan devlet ilişkisinde, birey birey ilişkisinde, birey devlet ilişkisinde hangisini düşünürseniz düşünün, orada bir olması gereken talepte bulunuyorsunuz. Peki o zaman olması gereken sizin zihninizde nedir diye sorduğumuzda tanımlamakta zorlanabiliriz. Bu birçok şeyde böyledir. Yani bu sadece adalete özgü bir durum değildir. Yani mesela metafizik alandaki birçok şey öyledir. Yani bir şeyin tadını da tanımlayamıyoruz. Ancak bir elmanın tadını anlatamayız. Ama bir şeyi yediğimizde onun elma olup olmadığını anlarız. Yani elma yediğimizde de tanıyoruz. Eğer bir kez onu tatmışsak onu her zaman tanırız. Böyle bir hafızamız var. Dolayısıyla adalet de hadi tanımla dendiğinde tanımlanamayacak ama herkesin bildiği bir şey olarak tanımlayabiliriz. Nedir o? İnsanların kötülüğü gördüğünde, haksızlığı gördüğünde tanıdığı bir durum vardır. Gördüğümüzde tanırız.
İyi şeyleri gördüğümüzde de tanırız. Şimdi ben biraz matematiğe benzetiyorum bunu. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Bazı derslerde öğretmene anlamadığınız bir konuyu sorduğunuzda, örneğin tarih dersini örnek vereyim. Tarih dersinde herhangi bir anlaşma ile ilgili, antlaşma ile ilgili bir şey sorduğunuzda size cevap verdiğinde tamam ben öğrendim deyip geçiyorsunuz. Ama matematik problemi çözülüyorsa eğer tahtada, siz de soru soruyorsanız ve öğretmen anlamadığınız bir yeri soruyorsanız, öğretmen de size açıkladığında siz bu bilgiyi tanıdık olduğunu hissediyorsunuz. Yani ha ben bunu aslında düşünüyor olmam, biliyor olmam gerekirdi. Düşünmemişim, dikkat etmemişim, düşünseymişim farkını ben de bunu bulacakmışım gibi bir his uyanıyor insanın içinde. İşte o his, tanıdık his bizim ruhumuzda nasıl varsa ya da aklımızda nasıl var ise adalet uygulamaları ya da gayri adil uygulamaları da nerede görsek tanırız. Çünkü insan zihni böyle bir şekilde yapılandırılmıştır. Bu şey gibi yani şeyi de buna benzetebiliriz. Mesela aynı dili konuştuğumuzda eğer yani ortalama zekadaki insanlar için konuşuyoruz. Yani zihinsel engel olmayan insanlar demek istiyorum. Onlar hariç demek istiyorum. Ortalama zekadaki bir insanla konuştuğunuzda eğer kişi saçmalıyorsa onun saçma olduğunu hemen anlıyorsun. Mantıklı bir şey söylüyorsa hemen zihninize oturuyor. Neden? Çünkü zihniniz ona alışık, onu tanıdık ve oradaki mantıksal kalıplar, kalıp kelimesi biraz kaba bir şey ama oradaki mantıksal kalıp sizin zihninize nasıl oturuyorsa, matematikteki kalıp sizin zihninize nasıl oturuyorsa, adaletteki kalıp da aynı şekilde sizin zihninize oturur. Dolayısıyla adil olanla adil olmayan aslında tanıdık bir şeydir. Ben ruhen demeyi tercih ediyorum ama aklen, rasyonel olarak biz onu tanıyabiliriz ama tanımlayamıyoruz. Şimdi yine de tanımlama deneyim şeyleri olmuş tabii. Yani kimisi işte harmoniye dayalı uyuma dayalı şeyler, tanımlar yapmıştır. Kimisi dengeye dayalı tanımlar yapmıştır. Ama ben dengeye dayalı tanımı daha çok şey buluyorum. Yani çünkü evrenin her tarafında canlı cansız bütün varlıklarda bir denge olduğunu görebiliyoruz. Denge biliyorsunuz adalet ile terazi ile şey yapılır dünyada, hani uluslararası adalet simgesi terazidir biliyorsunuz. Yani terazinin iki kefesinin dengeli olması gerekiyor. Bir dengesizlik varsa orada bir sorun var demektir. Yani ağırlık farkı var demektir vesaire. Oradan da hani yola çıkacak olursak adaletin denge üzerinden tanımlaması daha doğru gibi görünüyor. Peki bu denge nedir? Eşitlik mi yoksa insanların önünü açıp özgürlük temelli insanların özgürce davranmasını sağlamak mı yoksa insanlara hak ettiğini verilmesi dengesi mi vesaire. Bu şimdi tabii bu açılabilir farklı şekillerde. Ben şeye getireyim, adalet yani insanlığın ilk adımıdır dediğimiz şeyle bu ne demek, nasıl yorumlayabiliriz? Yani sizin koyduğunuz başlıkla. İnsanın dışında evrende Hatta insanın biyolojisi de dahil olmak üzere her yerde denge var dedik. Yani vücudumuzda bir denge olduğunu görüyoruz. Yani su dengesi, şeker dengesi, yağ dengesi, işte beynin dengeleri biliyorsunuz. Yani bu denge bozulunca yürüyemiyoruz bile vesaire. Yani biyolojimiz dahil olmak üzere evrendeki canlı, cansız bütün varlıklarda bir denge var. Hücreler arasında denge vardır, yıldızlar arasında denge vardır vesaire. Şimdi bu evrendeki dengesizliğin temel şeyi, istisnası insandır. Yani insan evrendeki dengeye de arıza çıkarabilecek tek varlık gibi görünüyor. Ne demek arıza çıkarmak? Yani dengeyi bozucu bir iş yapabilecek bir kapasitesi vardır insanın. Bu da insanın aslında hem iyi tarafıdır hem de kötüdür. Ama yani daha doğrusu insanın iyilik ve kötülük yapma potansiyelini içine barındırdığı anlamına geliyor. Yani biz zihnimiz biyolojimiz gibi çalışmıyor. Biyolojimiz doğa yasalarına uygun bir şekilde çalışıyor. Ve tabii kimi fizikalist ve materyalist yaklaşımlara göre insan beyni ya daha doğrusu insan zihni de beyni aracılığıyla biyolojisi gibi çalışır gibi bir mekanik ya da soft mekanik bir yaklaşım ile tanımlanabiliyor insanın yapısı. Ama ben insanın biyolojisinin ötesindeki varlık dediğimiz şey, zihin, çok da biyoloji gibi çalışmıyor diye düşünüyorum. Orada ters gidebiliyor işler ya da biz ters davranabiliyoruz, terslik yapabiliyoruz. Bu terslik bazen iyi de olabilir, bazen kötü de olabilir. Terslik yapabiliyor olmak ya da belli bir fizik yasasına zihnimizin tabi olmamış olması bizim biraz da üstün varlık diye tanımladığımız insan dediğimiz varlık olmakla ilgili bir şeydir. Yani insan dediğimiz şey zaten henüz algoritması çözülmeyen, bana göre de algoritması hatta olmayan bir varlık olmamızdan kaynaklanıyor. Eğer algoritmamız olmuş olsaydı zaten biz çözülen bir varlık, dolayısıyla yönetilen bir varlık olmuş olurduk. İnsanlar neden sürekli insanın zihin dünyasının algoritmasını çözmeye çalışıyor? Hepsi iyi niyetli değil tabii ki. Bir kısmı da insanı yönetmek için aslında yapılıyor bu çalışmaların. Dolayısıyla insan olmanın ilk adımı adaletle başlar derken evrenin her tarafında var olan dengeli yapının, her tarafında var olan sistemin uyumlu bir şekilde çalıştığını görüyoruz ve ona ters davranıyoruz. Eğer kötülük yapıyorsak bu gayri adil bir şey. İnsani özelliğimizin, evet, insan adil olmaya Ötekiyle karşılaştığında adil olmayı düşünür. Ne zaman? Çünkü karşısında bir başkası var ve o sizi kontrol etmeye başlar. Siz onun durumuna göre, taleplerine göre, onu saymanızdan dolayı davranışlarınızı almak istersiniz. Pervasız, ölçüsüz ve aşırı davranış göstermek istemezsiniz. İster istemez kendinizi kontrol altına alıyorsunuz ve dolayısıyla içinizdeki arzu, öfke, hırs bir anla ötekiyle karşılaştığında bir anlamda sınırını görmüş olur. Haddini görmüş olur. Kişi kişiye haddini bildiren varlıktır ya da kişi kişinin aynasıdır derken de bunu kastediyoruz aslında. Ben size bir aynalama yapıyorum, sizi gösteriyorum size. Dolayısıyla siz de bana beni gösteriyorsunuz ve dolayısıyla ben kendi davranışlarımı, sözlerimi, düşüncelerimi sizin aracılığınızla kontrole tabi tutuyorum. Dolayısıyla siz benim için bir anlamda benim düşüncelerim için bir özne olmuş oluyorsunuz. Ben kendi düşüncelerimin ve eylemlerimin öznesiyken, tek öznesiyken ötekini gördüğüm an, karşılaştığım an ya da varsaydığım an, yani daha doğrusu, çünkü görüp varsaymamak durumunda da olabiliyor, o durumu da olabiliyor. Yani sizi saydığım andan itibaren ben kendimi kontrol altına almış oluyorum. Dolayısıyla benim davranışım da sizin davranışınız da artık ortak bir kelimeye, ortak bir ilkeye dönüşmüş, o ortak bir ilke altında artık şey olmuş oluyor. Çünkü o süreci yöneten, o sözü, eylemi yöneten artık bir özne değil, iki özne var. Dolayısıyla siz aynı zamanda biraz benim özneliğimi yapıyorsunuz. Ben biraz sizin özneliğinizi yapmış oluyorum. Sizin davranışlarınızı, düşüncelerinizi yönlendirmiş ve etkilemiş oluyorum. Bu karşılıklı etki insan-insan ilişkisinde, insan-toplum ilişkisinde dengenin, dolayısıyla adaletin gelişmesine sebep olmuş oluyor.